sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi şöyle gülümsüyorum. Neden? Diş hekimi konuğumuz var. Diş hekimi Oğuz Şahan bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz.
Harikayız. Diş çapraşıklıkları e, sağlık açısından oluşturduğu sorunlar nelerdir en başta?
Ee, şöyle, diş çapraşıklıklarını şöyle anlatabilirim. Genellikle hastalar bir ortodonti uzmanına gider ve şikayetleri her zaman estetiktir.
Hı hı.
Dişlerinin arasında boşluk olur, dişlerinde bir yamukluk olur, bir çapraşıklık olur. Hep estetik şikayetlerle gelirler. Fakat aslında biz baktığımız zaman muayene edildiğinde ortaya farklı şeyler çıkar. Örneğin sadece yamukluk değil, dişlerin kapanışı da çok önemlidir. Dişlerin düzgün bir şekilde kapanması, iç içe geçmesi dişlerin çok önemlidir. Eğer düzgün basmazsa, sağ taraf çok iyi basar, sol taraf çok iyi basmazsa o zaman eklemlere de farklı kuvvetlerde yük biner, çene eklemlerine.
Hı hı.
Bunun sonucu olarak da çene eklemlerinde çok büyük problemler olabilir. Örneğin çene eklemlerinden kaynaklı ağrılar, baş ağrıları, sırt ağrıları, omuz ağrıları ya da diş sıkma, gıcırdatma alışkanlıkları, parafonksiyonel alışkanlıklar, bunlar hep aslında ortodonti biliminin alanına girmektedir ve biz hastalarımızı bütün çene yüz bölgesi, dudak destekleri, çenesi önde mi geride mi, alt çenesi geride mi önde mi, bunlara bakarak değerlendiririz aslında.
Çocuklarımızı sormak istiyorum ben. Kaç yaşında ortodonti uzmanına götürmemiz lazım?
Burada bir şey söylemek istiyorum. Ee, o kadar dramatik hastalar var ki yirmi beş yirmi altı yaşlarında bize geliyorlar, başvuruyorlar, çenesindeki bozukluğu fark etmiş oluyor ya da ağrılarla, çene ağrılarıyla, eklem ağrılarıyla geliyorlar ve hastaları muayene ediyoruz. Diyoruz ki keşke yedi on iki yaş arasında gelseydin de çok kolay bir şekilde tedavi edebilseydik seni.
Hı.
Küçücük bir dokunuşla bütün problemi çözebilecekken çok basit ağız içi örneğin bir darlık var, çene darlığı var hastanın. Çok e, ufak bir iki aylık bir müdahaleyle belki çene darlığını çözebilecekken hasta yirmi yirmi beş yaşlarına geldiğinde cerrahi destekli çene genişletme yöntemleri kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Bu da tabii ki hem daha zorlu bir süreç oluyor hasta için hem de daha uzun süren bir süreç oluyor. O yüzden e, veliler çocuklarını mutlaka en geç altı yedi yaşında bir ortodonti uzmanına muayene için götürsün diyoruz.
Eğer ki çene ve diş yapısında bir sıkıntı görüyorsa ebeveynler diş doktoruna mutlaka götürüp bir baktırabilirler. Yaşı küçük de olsa. Çünkü şöyle bir şey oluyor bizde.
Aynen öyle.
Bir yaş, bir e, hani ergenliği bitsin, komple bir dişleri yenilensin, ondan sonra gidelim gibi bir şey oluyor.
Evet.
Ama e,
Aslında bazen biz de öyle yönlendiriyoruz. Yani eğer ki yedi yaşında bize gelen hastanın Dokunulması gereken bir şeyi varsa dokunuyoruz. Ama eğer beklemesi gerekiyorsa, dişlerinin değişmesi gerekiyorsa önce o zaman on iki yaşında gel ya da yılda bir kontrollere gel bakalım, e, müdahale etmemiz gereken anda müdahale edelim şeklinde hastaları bilgilendiriyoruz.
Hı hı. Peki bu benim az önce bahsettiğim şu kötü görünümlü eskiden olan metallerin yerine şu an ortodonti alanında neler yapılıyor? Hala bunlar var mı? Nasıl yöntemler kullanılıyor? Dişler arasındaki bu önde olma, arkada olma, ayrık olma gibi durumları düzeltmek üzere.
Ee, çok moda bu aralar. Ee, şeffaf plaklar var. Ee, <laughs> biliyorsunuz teknoloji çok gelişti.
Ben gördüm.
Artık üç boyutlu yazıcılar hayatımıza girdi.
Evet.
Üç boyutlu modelleme yöntemleri hayatımıza girdi. Diş hekimliği, özellikle de ortodonti, tıp alanında bu üç boyutlu modelleme tekniklerini en iyi kullanan bilimlerden biri. Üç boyutlu modelleme tekniğiyle biz üç boyutlu bu şeffaf plakları üretiyoruz ve şeffaf plaklar yardımıyla artık ağza hiç tel takmadan çoğu vakayı tedavi edebiliyoruz. Yani vakaların yüzde doksan beşini, çok aşırı zor vakalar haricinde, e, bu tabii dişe yaptıracağımız harekete bağlı biraz. Çok zor bir hareket yaptıracaksak bazen kombine tedaviler olabiliyor. Önce ufak bir tel süreci, daha kısa, daha sonra şeffaf plağa geçme gibi kombine tedaviler olabiliyor. Ama çoğu hastada artık hiç ağza tel takmadan sadece şeffaf plastik plaklar kullanarak tedavileri çok hızlı bir şekilde toparlayabiliyoruz.
Harika. Ee, şimdi bizim tabii her yaş kitlesinden seyircilerimiz var ve çok güzel sorular da geliyor onlardan. Ortodontide bir yaş sınırı var mı?
Ortodonti az önce de söylediğim gibi altı yedi yaşında başlıyoruz genelde. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ortodonti uzmanları dudak damak yarıklı hastalara da bakıyorlar.
Hı, öyle mi?
Yani bizim aslında sıfır yaşında daha yeni doğmuş dört saatlik beş saatlik bebeklerden ölçü alıp onlara daha rahat beslenebilmeleri için beslenme plakları hazırlıyoruz.
İlginç, onu bilmiyordum.
Ya da e, bu e, nazoalveoler şekillendirme dediğimiz burun dudak e, yarıklarının birleştirilmesini kolaylaştırmak için apareyler yapıyoruz bunlara. O yüzden aslında sıfır yaşından e, başlıyor bizim hastalarımız. E, yaş sınırı yok. Her yaşta yapabiliyoruz. yedi yaşında tedavi yapabildiğimiz gibi yetmiş yaşında da tedavi yapabiliriz.
Tedavi harika.
Doğduğu an itibariyle yapılabilecek şeyler başlıyor diş hekimleri olarak sizin.
Aynen öyle.
Peki bu plakların kullanımına gelecek olursak çok dikkatimizi çekti. Eminim bizim gibi biz yetişemedik o güzel zamanlara, böyle dişimizde metaller taşıdık. Şu an dişinde sıkıntı olanlar belki sırf bu görüntüden dolayı ortodonti tedavisine gitmeyen çok kişi tanıyorum. Benim arkadaşlarım da çevremde de var. Ya işte ben öyle gezemem bu yaştan sonra ağzımda telle mi işte gezeceğim, işte gülemem falan diye. Gerçekten ama o dönemde ben bir yıl boyunca yaklaşık şöyle güldüğümü biliyorum. Hani
Evet, hepimizde o şey vardı.
gerçekten ağzında metal yutmuşsun gibi görünüyor. Yemek yediğinde aralarına kaçıyor falan. Temizliği de biraz sıkıntılı. Şimdi o plaklarda kişi gülüyor.
Kendi dişleri var. Sadece yüzeyinde hafif bir parlama görüyorsunuz. Peki onları nasıl kullanıyorlar?
Aynen öyle.
Ne kadar süreli tedaviler bunlar? Belki gelmek isteyen izleyicilerimize cazip olacaktır bu konu.
Ee, şöyle, herkes tellerin görüntüsünden rahatsız. Ee, biz de bunun için hep farklı yöntemler geliştirmeye çalıştık ortodonti uzmanları olarak. Ee, telleri içeriden taktık mesela. Hiç dışarıdan görünmeyecek şekilde içeriden de telleri takabiliyoruz. Ya da dişlerin iç kısımlarına, yani dişlerin
Damağın iç kısmında mı oluyor? Yani öyle mi? Onu bilmiyoruz mu?
Önde değil arkada yani.
arkalarına.
Arkada.
Çok mantıklı.
Dişlerin arkalarına telleri takıyoruz ve plaktaki o yansıma var ya, o da olmuyor. Hiçbir şey görünmüyor.
Aa, evet, hiç görünmez.
Ama ben ağzıma hiçbir metal takmak istemiyorum. Bir de konforlu olsun istiyorum. Dilimi rahatsız etmesin istiyorum diyen hastalara şeffaf plak harika bir e, alternatiftir.
Ve ara ara çıkartabiliyor galiba onu. Öyle bir özgürlüğün de var.
E, günde yirmi iki saat takmalarını istiyoruz. yirmi iki saat sınırımız var. Şeffaf plağın çok güzel bir avantajı var. Diş fırçalarken plaklarımızı çıkarıyoruz ve telle diş fırçalamak ölümdür. Çok zordur telle diş fırçalamak.
Yaşayan bilir.
Çok uzun sürer.
<laughs>
O yüzden e, bu şeffaf plakların bence en büyük avantajı ağız hijyeninin çok güzel bir şekilde sağlanabilmesidir. E, şeffaf plakları çıkarıyoruz. Normal dişlerimiz var ağzımızda. Rahat rahat fırçalıyoruz. Diş ipimizi kullanabiliyoruz. Arayüz fırçamızı kullanabiliyoruz. Ve e, çok basit bir şekilde hızlıca dişlerimizi temizleyebiliyoruz. Bir avantajı da e, şeffaf plaklar hiç görünmüyor. Çok az, çok az, çok, çok az görünüyor.
Kesinlikle öyle hocam. Hiç. Çok yakından dikkat eden biri görebilir.
E, ve yani çok ünlü isimler de aslında e, şeffaf plak kullanıyorlar ve hiç haberimiz yok. Gerçekten böyle bir durum var. Aynı zamanda özel bir günümüz olur, bir düğün olur, nişan olur, bir şey olur. Şeffaf plaklarımızı o gün çıkarabiliyoruz. Yemek yerken bir iki saatliğine çıkarabiliyoruz.
Anlık böyle bir iki saatliğine çıkartabiliyoruz gün içerisinde.
Yemek yerken çıkarabiliyoruz. Ve yeme içme kuralları vardır. Tellerde bir liste halinde verilir hastanın eline. Bir sürü yememesi gereken sert yapışkan şeyler.
Doğru.
Bunlar şeffaf plak tedavisinde olmadığı için şeffaf plak tedavisi konfor olarak bence bir numara.
Çok daha iyi yani.
Konfor olarak çok daha iyi. Ama görünmezlik istiyorsak eğer, görünmezlik olarak dişlerin arkalarına takılan teller tabii ki de daha görünmez. Burada kişinin talebine, ihtiyaçlarına bakarak hekimin de endikasyonu koyarak, yani hekim de biraz yönlendirmesi gerekiyor. Senin dilin çok büyük mesela, sana arkadan tel takamayız demesi lazım gibi.
Tabii siz kişiye özel yönlendiriyorsunuz. Hı hı.
Öyle durumlarda.
Siz kişiye özel tedavi yöntemini öneriyorsunuz zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Eminim şu an dişinde çapraşıklıklar olan ya da çocuklarında bu sıkıntısı olan kişilerde bir takım endişeler vardır.
Çok sağ olun.
Hani nasıl olur, nasıl biter, nasıl bir tedavidir falan diye. Şu an gerçekten ortodonti alanında hiç çevrenin anlamı, anlamayacağı bir süreçte dize, dişlerinizin düzenli, güzel olacağı e, tedavi yöntemleri var. Hocam da bize çok güzel anlattı.
Çok büyük bir fırsat. Maske de takıyoruz, tel de takabiliriz
Evet.
Aa, değil mi?
aslında.
Doğru. Şu anda da doğru zaman.
<laughs>
Gençlere kesinlikle söylüyorum, takın. Yani hiç çekinmeyin çünkü şeffaf plaktan bahsetti değerli hocamız. Hiçbir şekilde e, utanacağınız, çekineceğiniz bir şey değil. Bu bir sağlıktır. Dediğimiz gibi maskede taktığımız süreç zaten gözükmez.
Harika. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. DişHekimi Oğuz Şahan bizlere ortodonti alanındaki tedavi yöntemlerinden bahsetti.